Merhaba arkadaşlar, Vegas Gangsteri oyununun yeni bölümüne hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Öncelikle evet, oyun sesini kısalım tabii ki. Ne diyor burada? Araç sürerken jiroskopik eğim kontrollerini kullanmak ister misiniz? Diyor. Her zaman seçeneklerin menüsünden değiştirilebilir diyor. Buna ne desek? Ne desek? Evet mi diyelim? Evet diyelim ya. Böyle deneyelim oynamayı. Evet arkadaşlar, şimdi nerede kalmıştık? Öncelikle görev yapacaktık sanırım. Şimdi görevleri nasıl alıyoruz? Öncelikle bunu merak ettim. <clears throat> Yani video hariç hiç oynamıyorum bu oyunu. Bir dahaki bölümde herhalde oynarım video harici. Evet, bu arkadaşa bir tane buradan. Hiç sevmedim onun tipini ya. Ne oluyor? Ne oluyor genç? Ne oluyor genç? Adam ol. Evet arkadaşlar, yani şu anda peşimize polis takıldı. Yardırıyoruz. Polisin bizi yakalamaması için. Evet arkadaşlar, şuradaki ne acaba? O görev mi bu? Görev mi bakayım? Katliam. Evet. Sanırım görev arkadaşlar. Bakalım. Tamam. Şimdi ne yapacağız? Evet arkadaşlar, şu anda ne yapacağımızı bilmiyorum. Genç, durun bakayım. Hop, ne oluyor ya? Evet arkadaşlar, yani şu anda bir yardırmasyon peşindeyiz de burada bir kaza olmuş. Hemen sorunu çözelim biz. Şöyle. Bu kimmiş? Bayan mı? Bayan hemen geri alıyoruz. Hop, şöyle. Şöyle bir dönelim. Evet arkadaşlar, şu anda ne yapıyoruz bilmiyorum. Gerçekten. Şu anda bir kasaplık söz konusu bizim için. Ehliyeti kasaptan aldığımı derler ya, işte o sözü tamamlıyoruz. Bu ne? Mega motosiklet mücadelesi. Zamana karşı yarış. Ne oluyor ya? Heh. Kilidi aç. Arkadaşlar yani şu anda ne yapacağız merak ediyorum ben. Şu bari şurayı şöyle. Bu görev miydi acaba? Yani gerçekten bilmiyorum ben de. Şimdi deneyerek öğreneceğiz. Evet, görevmiş bu. Hemen geçtik oraya ama.
Evet arkadaşlar, şimdi şu an ne yapacağız merak ediyorum. Kimi vurmamız gerek? Şurada zoom yapalım biraz. Evet, bu arkadaşı kafadan vuramadık. Ama ben aha indirdik. Bakalım daha başka var mıymış eleman. Evet, şurada bir tane gördük. Şu omuzundan hemen indirdik adamı. Şöyle hemen uzaklaştıralım tekrar. Evet arkadaşlar, yani şu anda şu aşağıda var sanırım. Hop. Evet, bu kadar kısa mesafeden nişancılığımı konuşturdum. Evet. Evet arkadaşlar, bu da gidiyor. Evet, vuramadık. Kol bozuk abi. Evet, şu an vurduk. Evet arkadaşlar, sağdan bir tehdit var sanırım. Evet, arabayla geldi adamlar. Evet. Iska geçtik. Iska geçtik tekrar. Hani oyun bozuk. Evet, şu anda tuttum bir tanesini. Diğeri de bu yaşıyor mu ya? Evet arkadaşlar, adam yerde. Allah. Hadi. Kaçtı ya. Bakalım bu nerede? Evet, adam kaçtı şu anda. Evet, evet, dur. Arkadaşlar vuramadık. Lanet olsun ki vuramadık ya. Evet. Evet, şu anda vurduk. Evet, bunu da indirdik. Bakalım şurada bir eleman var galiba. Evet arkadaşlar, nerede o eleman? Evet, bir de şurada var. Evet arkadaşlar, şu anda yardırmasyona girdik. Evet. Şurada bir yerde varmış galiba ama. Evet, şurada. Bu arkadaşımız iyi kurtuldu. Saklanıyor şu anda.
Hayır hayır hayır. Evet, tuttuk son anda. Şu yan tarafımızda hemen bir tehdit varmış sanırım. Çeviriyoruz kafamızı. Evet. Araba patladı ama adamlar patlamadı. Aynen. Evet, şu anda indirdik bir elemanı. Diğer eleman şurada kaçarken onu da indirdik. Evet arkadaşlar, bayağı leşimiz oldu. Yani şu anda arkadaşımız gülüyor. Evet, görev tamamlandı sanırım. Ödülümüz 135.000. Ne oluyor artık o? 135.000 para oluyor sanırım. Yo, 14.000 verdi. Evet arkadaşlar, şimdi şöyle bir aşağı atlayalım. Ölmek için her türlü hareket <laughs> oluyoruz neredeyse. Atlayalım şöyle. Genç, sen hayırdır? Adam olalım. Adam olalım. Adamı deli etmeyelim. Bunlardan para falan çıkmıyor mu ya? Neyse arkadaşlar, hemen haritaya bakıyoruz. Şu anda hop. Şu anda nereye gitsek? Şuraya bir uğrayalım diyecektim de. Uğrayamıyoruz. Geri gelelim lütfen. Şimdi bizde nereler açıkmış? Bakalım, şurada bir olay var galiba. Şuraya bakalım. Şuraya. O zaman şuraya bakalım. Şuraya bakalım. Bunların hepsinin kilidi aç diyor ama. Vera'nın iş ortaklarının birinin işinin hayatı olan bir şey geride alırken yardımına ihtiyacı var. Bu olaya girelim hemen. Kaçan kaçak görevin adı. Evet arkadaşlar, şu anda buraları geçiyorum. Artı 18 zaten. İçerik. Buradan Abaz arkadaşlara selam olsun. Evet, şu anda bir yardırmasyona girdik gene. Evet. Yani biriyle buluşacağız burada. Eman diye bir adam. Bu da e-okulun sahibi olabilir Eman. Evet arkadaşlar, bu soğuk espriyle videoyu kapatabilirsiniz ama bilmiyorum yani. Bir de yapmam herhalde. Kapatmayın. Evet. Lan. Ne, bu adamı yakalayacağız mı? Ne yapacağız? Ne kullandın sen diyor ya. Abi. Kaçırdık. Yardır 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 yardır.
Lan. Hanımefendi çıkar mısın lütfen? Evet, şu anda yardırıyoruz elemanın peşine. Evet. Yani adam çatıya çıktı. Biz de şimdi uçuyoruz. Şuradan. Evet. Atlayalım şöyle. Koş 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 koş. Abi. Adam neredeydi? Evet. Şu anda yanlış bir şey yaptık sanırım. Evet. Buradan biraz yardıracağız. Buradan da şu yukarı çıkacağız, tamam. Evet, çıksan arkadaş. Evet, şu anda yardırıyoruz adamın peşine. Küçük Joe'nun peşine koşuyoruz şu anda. Evet, şu anda yardırdık gidiyoruz. Hayır, lanet olsun. Lanet olsun arkadaşlar, lanet. Ne oluyor? Gençlik. Evet, şu anda nereye uçtuk, ne yaptık bilmiyorum gerçekten. Evet arkadaşlar, şu anda bu ne? Lan ne oluyor ya? Yani hayır, hayır. Lanet, lanet şey. Şu anda Küçük Joe'yu kaçırmak üzereyiz. Hayır, gel buraya. Küçük Joe. Küçük Joe'nun peşine koşuyoruz. Yani gerçekten yakaladığımızda iyi bir dayak atacağız bu Küçük Joe'ya. Yani yeter artık diyoruz. Yeter, yeter, yeter. Neredesin lan? Neredesin? Sabah harçlığı alıp kaçmışsın. Yani ayıp ya. Ayıp yani. Sabah harçlığı alıyorsun arkadaş, okula gitmiyorsun ya. Çocukların bu halini görmeye dayanamıyorum diyor. Neyse, İmparatoriçe'nin yine adamın yaşanan Yaramı Frank'ını, evet. Okuyun arkadaşlar, yani buraları ben okuyacağım.
Evet. Küçük Joe baygınlık geçiriyor şu anda. 7 Osmanlı yumruğu diyoruz tabii ki buna. Tokat demiyoruz. Tokat atmadık çünkü. Osmanlı yumruğu da bayağı ağır olduğu için direkt bayıldı. Düştü. Evet arkadaşlar. Bunu buraya böyle geçiyoruz. Dövme tamamlandı diyor. Görev tamamlandı demek yerine dövme tamamlandı. Evet. Dövme. Bu bir dövmeydi arkadaşlar. Görev değil. Evet arkadaşlar. Bu da bu videonun şerefine buradan aşağı atlayacağım. Yaşasın diyecektim. Yaşasın kötülük. Ama ölmedik. Cidden saçma değil mi ya? Ben şuradan atlayacağım var ya. Ayaklarım bir yerime girer yani şimdi. Burada da bir şey demek istemiyorum ama. Evet arkadaşlar. Şuraya tıklayalım hemen. Şunu seçelim. Satın al. Tamamdır. Şuraya gel. Satın al. Evet, bir silahımız oldu ve bir arabamız oldu. Evet arkadaşlar, güzel bunlar. Güzel şeyler yani. İnsanı mutlu edici şeyler bunlar. Evet arkadaşlar, şuradan hemen birine yardıracağız ama. Tamam, şu elemanı vuralım. Ondan sonra videomuzu sonlandıralım. Daha, evet. Tak. Tak tak tak. Öl lan. Adam 9 canlı çıktı. Parası falan var mı? Evet, şu anda peşimizde polis takılmadı değil mi? O zaman sıkıntı yok. Evet arkadaşlar, neyse. Bu videomuzu burada sonlandıralım arkadaşlar. Bir dahaki bölümde görüşmek üzere. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.